Merhaba sevgili gençler. dokuzuncu sınıf ve T Y T hazırlık konu anlatımlarına devam ediyoruz. Atom ve periyodik sistem ünitesinde periyodik sistem ile ilgili dersimizdeyiz. Arkadaşlar, periyodik sistem, periyotlar ve gruplar. Periyodik tablo artan atom numaralarına göre oluşturulmuştur. Arkadaşlar, periyodik tablo e, Henry Moseley'den önce kütle numaralarına kadar, e, kütle numaraları, artan kütle numaralarına göre oluşturuluyordu. Henry Moseley'in yapmış olduğu X ışını, e, X ışınları spektrumu deneyinde ne oldu arkadaşlar? E, elementin kimlik özelliğinin proton sayısına bağlı olduğunu deneysel olarak ispatladı. Bundan sonra da artan atom numaralarına göre oluşturuldu. Atom numarası bu yüzden elementler için nedir? Ayırt edici özelliktir. Çünkü bütün elementlerin atom numaraları farklıdır. Periyodik tablomuzda dört tane blok var. S, P, D ve F. Olmak üzere dört e, bloğumuz var. Yatay e, sıralara periyot, düşey sütunlara ne diyeceğiz? Yatay sıramız şu şekilde, düşey sütunumuz da yukarıdan aşağıya olacak. Yatay sıraya periyot, düşey sütuna grup diyeceğiz. yedi tane periyodumuz, on sekiz tane grubumuz olacak. Aynı grupta bulunan elementlerin kimyasal özellikleri benzer. sekiz tane A baş grup ki A gruplarına ne diyeceğiz? Baş, on tane B grubu yan grup vardır. sekiz B grubu kaç tanedir? üç tanedir. Ve B grupları dördüncü periyottan başlar. Lantanitler ve aktinitler iç geçiş elementleri olup F bloğu elementleridir. altıncı ve yedinci periyotta bulunurlar. F bloğu elementlerinin bir kısmı doğada mevcut değil, yapaydır, radyoaktif tepkimeler sonucunda elde edilir. Gelelim arkadaşlar bu anlatmış olduğumuz kısmı ne yapalım? Periyodik tablo üzerinde biraz daha somutlaştıralım. Arkadaşlar biz ne dedik? Dedik ki yatay sıralara periyot denir. Ve bizim kaç tane periyodumuz var? yedi tane periyodumuz var. O zaman hemen periyotlarımızı oluşturalım. Arkadaşlarım bakın. Birinci periyodumuz soldan sağa doğru. Dikkat edin, bir, iki elementi var. İkinci periyodum bir, iki, altı da burada sekiz elementi var. Üçüncü periyodumuz bura. Dördüncü periyot. Dikkat edin, dördüncü periyotta arada elementler oluştu. Beşinci periyodumuz bura. Altıncı periyodumuz bura ki şurada arkadaşlar olması gereken altı ve yedide lantanit ve aktinitleri biz ne yaptık arkadaşlar? Periyodik tablonun görseli bozulmasın diye aşağıya indirdik ki F, F bloğunu buraya koysaydık e, ne olacaktı? Grupların hepsinin yeri e, değişecekti. E, biz ne diyoruz halbuki? Aynı grupta olan elementlerin kimyasal özellikleri benzer olacaktı. Bu kurallar hep bozulacaktı. Bundan dolayı F bloğu elementleri ne oldu? Aşağıya alındı. Arkadaşlar gelelim gruplara. Gruplar yukarıdan aşağıya dizilir. İlk iki grubumuz bir A, iki A. Arkadaşlar ardından arada kim var? üç B'ler var. üç B'miz dört B, beş B, altı B, yedi B. Ne dedik? sekiz B'miz üç taneydi. Ee, sekiz ve ardından bir B ve iki B gelir. Daha sonra arkadaşlarım üç A, dört A, beş A, altı A, yedi A ve sekiz A'mız gelir. Arkadaşlar biz ne yapıyorduk? IUPAC adlandırmasına göre grupları adlandırırken bir A'ya ne diyorduk? Birinci grup. iki A'ya ne diyorduk? İkinci grup. üç A, üç B'miz üçüncü, dört B dört, beş B beş, altı B altı, yedi B yedinci grup. sekiz B'lerden birincisi sekiz, ikincisi dokuz, üçüncüsü onuncu grup. bir B'miz on birinci, iki B'miz on ikinci grup. üç A'mız arkadaşlarım on üç, dört A'mız on dört, beş A'mız on beş, altı A'mız on altı, yedi A'mız on yedi ve sekiz A'mız on sekizinci grup elementleridir. Ve dikkat ediniz sevgili canlar, birinci, ikinci, üçüncü periyotta B grupları yok. B grupları nereden başladı? Dördüncü periyottan başladı. Ve arkadaşlar lantanitler ve aktinitler e, ne oldu? Lantanitler ve aktinitleri biz e, ne yaptık? Aşağıya indirdik. Periyodik tablonun şekli, görseli bozulmasın diye ne yaptık? Aşağıya indirdik. Arkadaşlar bir A ve iki A grubu şöyle şunları da şu şekilde ben yerlerini göstereyim. Arkadaşlar şu kısım sol tarafımız S bloğu elementlerinin e, bulunduğu yerler. Arkadaşlar üç A'dan sekiz A'ya ise P bloku elementlerinin bulunduğu yerler. Arkadaşlarım S ile P bloğu arası ise nedir arkadaşlar? D bloku elementleri. Dikkat edin, S ve P blokları A grubu ve periyodik tablonun iki baş kısmında yer alır. Bundan dolayı baş grup elementleri. D bloğu ise A'lar arasında, bu yüzden yan grup olarak nitelendiririz. Arkadaşlar periyodik tablonun alt kısmında ise hangi blok var? F bloku var. Bu da lantanit ve aktinitlerin bulunduğu yerdir. Arkadaşlar ne demiştik? Lantanitler ve aktinitlerin, e, biz ne dedik? F bloğu elementlerinin bir kısmı doğada mevcut değil. Yapay olarak radyoaktif tepkimeler neticesinde elde edilir. Gelelim arkadaşlarım periyodik tablonun bazı özel durumlarına. Bu özel durumlardan birincisi geldik bir hidrojen. Dikkat edin, ben periyodik tablonun şöyle tekrar önceki sayfaya dönüyorum. Ee, periyodik tablonun sevgili arkadaşlarım ilk e, sekiz on elementini beraber yazalım. Bakın birinci elementimiz hidrojen. İkinci elementimiz helyum. üç lityum, dört berilyum, beş bor, altı karbon, yedi azot, sekiz oksijen, dokuz flor, on neon. Şimdi dikkat ediniz. Periyodik tablonun birinci elementi kim? Hidrojen. Hangi grupta yer alıyor? bir A'da. Ama biz ne diyoruz? Diyoruz ki hidrojenimiz bir A grubu elementidir ama biz bir A grubuna alkali metal diyorduk. Ama hidrojen bir metal değil, A metaldir. Arkadaşlar iki helyum. Helyumun bakın iki helyumu dağıtırsam elektronu ne yaptı? iki. Bunun değerlik elektron sayısı iki olur. Değerlik elektron sayısı iki olan normalde iki A'da yer almalıydı. Ama helyum iki A'da yer almıyor. sekiz A'da yer alıyor. sekiz A grubu soy gazıdır. yedi A grubu halojenleri artı yediden eksi bire e, olan tüm değerlikleri alırdı. Ama dokuz florum sadece eksi bir değerliğini alır. dört berilyum ve on üç alüminyum elementleri amfoterdir. Amfoterler neydi arkadaşlarım? Hem metallerle hem asitlerle hem bazlarla tepkime veriyor, verebiliyordu. Metallerimiz normalde bazlarla tepkime vermez, asitlerle verir ama bunlar amfoter metal oldukları için hem asit hem bazla tepkime verir.
B grupları bir, iki ve üçüncü periyotta yoktu. dördüncü periyottan başlıyordu. sekiz B grubu üç sütundan ya da üç grup şeklinde vardı. F bloğu elementlerinin bir kısmı doğada yok, yapay olarak elde edilir. Sevgili canlarım, gelelim konuyla alakalı birkaç soru çözelim. Periyodik tablo ile ilgili artan atom ağırlıklarına göre değil, artan atom numaralarına göre numaralarına göre dizilir. O zaman birinci ifade yanlış. Atom ağırlığı kütle numarasıydı. Kütle numarası Henry Moseley'e kadar olan bilim insanlarının yapmış olduğu periyodik tablolarda vardı. Henry Moseley'den sonra günümüze kadar ne yapıyoruz? Atom numarasına göre değerlendiriyoruz. Her periyot bir alkali metalle başlar. Arkadaşlar birinci periyot kimle başladı? Hidrojenle. Hidrojen bir alkali metal değil, ametaldi. Bu yüzden bu yargıda yanlış. Bütün elementler doğada vardır. Arkadaşlar bu ifadem de yanlış. yüz on sekiz elementin neydi? doksan ikisi doğal, yani doğada var. yirmi altısı ise yapaydı, doğada mevcut değil. Yanlışları sorduğu için yanlışımız bir, iki ve üç olur sevgili canlar. Sevgili canlar, gelelim başka bir sorumuza. Periyodik tablo ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? yedi tane yatay sıradan oluşur ki doğru. Biz yatay sıralara ne diyorduk? Periyot. sekiz, şey, B grupları üçüncü periyottan değil dördüncü periyottan başlardı. iki yanlış. Bütün gruplar birer sütundan ya da birer e, şey, sütundan oluşurdu ifadesi yanlış. Bunu bozan kimdi? sekiz B grubuydu. Burada kaç sütunumuz vardı? üç sütun vardı. Yukarıda elektrik yeni bir, o zaman doğru cevabım yalnız bir olur. Gelelim başka bir örneğe. Yukarıda elektron dizilimi verilen X, Y, Z elementleri ile ilgili verilen ifadelerden hangileri doğrudur? Bakın toplamda bir protonu var. Kimdir bu? Hidrojen. Hidrojen bir A grubunda yer alırdı ama özel durumu neydi? Ametaldi. Burada e, iki, bir yapmışız. Bu ne oldu? bir A grubu. bir A grubu ne? Alkali metal oldu. Ve iki, üç, üç A grubumuza da ne diyorduk? Toprak, alkali, metal diyorduk ama buradaki kimdir? Toprak, alkali, metal değil. beş bor elementiydi. beş borumuz neydi? Yarı metal idi.
Üçü de metaldir ifadesi yanlış. X ile Y'nin kimyasal özelliği, e, benzer kimyasal özellik gösterirler. Yanlış çünkü X'imiz ametal, Y'miz metal. X ile Y aynı grupta. X ve Y ikisi de bir A grubu. Y ile Z bakalım iki katmandan oluşmuş. İkinci periyot aynı periyotta yer alır. Üçüncü ifadem doğru olur. O zaman doğrum bir, iki ve bir şey bir doğru ne oldu? Yalnız üç oldu. Sevgili canlarım, geldik başka bir sorumuza. Yukarıda elektron dizilimi verilen X, Y ve Z elementleri ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Bakın X'in toplamda iki elektronu var. Bu kimdir? iki helyumdur. Değerlik elektron sayısı ikidir ama birinci periyot sekiz A grubu soy gazıdır. İkincisi iki sekiz ikinci periyot. Bu da sekiz A grubu soy gazıdır. iki dört bu da ikinci periyot. dört A grubu elementidir ki bu nedir? Bu ametaldir. Şu ikisi ne oldu? Soy gaz oldu. X ile Z'nin değerlik elektron sayıları eşittir. X'in değerlik elektron sayısı iki, Y, Z'nin dört. iki ile dört eşit değildir. X ile Y aynı gruptalar. sekiz A, sekiz A doğru. X ile Z metal, Y soy gazdır. Hayır, X ve Y soy gaz, e, Z'miz de metal. İfade yanlış oldu. Doğrumuz yalnız iki olur. Sevgili canlar, geldik. Yukarıda elektron dizilimi verilen X, Y, Z elementleri ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur? Bakın şurayı topluyorum. iki, yedi daha dokuz. dokuz flordu. Neydi bu? İkinci periyot yedi A grubundaydı. Ama değerliği sadece eksi birdi. Burası iki, sekiz, yedi, on yedi. on yedimiz klordu. Üçüncü periyot yedi A grubu halojeniydi. Ama bunun değerliği artı yediden eksi bire değişir. iki, sekiz, üç, on üç A L elementi. Üçüncü periyot üç A grubu nasıl bir metaldi? Amfoter metaldi ama asit hem bazla tepkime verir. X ile Y'nin değerlik elektron sayıları yedi, yedi aynıdır, eşittir, doğru.
X ile Y bileşiklerinde artı yediden eksi bire değerli kalır. Yanlış. Y için doğru, X için yanlış. Z elementi aside karşı baz, baza karşı asit özelliği gösterir ki amfoter metalin tanımı. Doğru cevabım ne olur sevgili canlarım? bir ve üç olur. Arkadaşlarım abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Ve unutmayalım ki İsmet Hoca hepinizi çok seviyor. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Hoşça kalın.